Mucizevi canlar, selamlar. Theta Healing'de temel seviye eğitiminizi aldınız diyelim. Daha sonra üzerine DNA 2 ileri seviye eğitimini de aldınız. Artık derin kazma eğitimi almaya hak kazanıyorsunuz demektir. Derin kazma eğitiminin ön koşulları temel ve ileri seviye. Derin kazma eğitimi 2 gündür. Genelde online olarak veriyorum biliyorsunuz Theta Healing eğitimlerini. Siz buna kayıt olduğunuz anda yine Derin Kazma kitabını size hediye ediyoruz, kargoluyoruz. Eğitimimizin kitapçığını yine hediye ediyoruz, kargoluyoruz. Dijital ortamdan yine eğitimimizin içeriğini kapsayan kitapçığımızı size gönderiyoruz. İçeriğinde temel seviye ve ileri seviyede bizim gördüğümüz kazma dediğimiz bir bölüm var. Bu kazma bölümünü 2 gün boyunca ayrıntılandırıyoruz ve çalışıyoruz sizinle. Seanslara giriyoruz. Bu seanslarda siz bunun ayrıntılarını öğreniyorsunuz ve kazmanın daha kısa yollarını, pratik püf noktalarını öğreniyoruz. Ben hep şunu söylüyorum canlar, Theta Healing'in temeli 3 modüldür. Siz temel seviye, ileri seviye ve derin kazmayı tamamladığınızda artık bu Theta Healing'in temeline hakim olmuş olursunuz. Daha sonra ileri modülleri alma hakkı kazanırsınız. Lütfen her zaman bu şekilde üçleme olarak bakın. Temel, ileri, derin kazmayla beraber çok iyi oturuyor. Çünkü derin kazmada bu kazma dediğimiz inanç çalışması bölümünü ve yöntemini ayrıntılı bir şekilde deneyimliyoruz. Bir sürü uygulamalar yapıyoruz. Biliyorsunuz online Zoom'da bizim Theta Healing'e özel odalarımız var. Sizi odalara gönderiyoruz. Birbirinize uygulamalar yapmanızı sağlıyoruz. Ve uygulamalar yaptığınız sırada da ben de geliyorum odaya. Selamünaleyküm diyorum. Var mı sorunuz? Takıldığınız yer var mı? Şurayı şöyle yapalım, burayı böyle yapalım diye sizi yönlendiriyorum. Bitiminde yine size uygulayıcılık sertifikası veriyoruz canlar. Artık siz benim gibi bu 3 modülü tamamladığınızda Theta Healing eğitmeni olma hakkı kazanıyorsunuz. Yani Vianna Stibal'dan eğitim alma hakkı kazanıyorsunuz. Eğer ki daha sonra ilerlemek isterseniz ki Vianna Stibal belirli aralıklarla Türkiye'ye geliyor veya online olarak da eğitmenlik eğitimleri veriyor. Daha sonra ondan eğitimler aldığınızda benim gibi eğitmen oluyorsunuz. Bu 3 modülü almadan eğitmenlik yolu açılmıyor canlar. O yüzden işte bu üçlemenin son adımı derin kazmadır. Bunu da tamamladığınızda artık olaya büyük ölçüde hakim olmuş, idrak etmiş olursunuz. Daha sonraki bolluk bereket modülü var, sen ve dünya modülü var, sen ve yaradan var, sezgisel anatomi var. Böyle böyle bir sürü modül var. Onları almaya da hak kazanıyorsunuz canlar. Hadi bakalım o zaman mucizenizle tanışın, katkı olsun, mucizeler aksın.